Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört tayfayı neler bekliyor? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda bu sene sınavı kazanan kardeşlerimize de yeni eğitim hayatında başarılar diliyorum. iki bin yirmi dört tayfaya gelecek olursak oynatma listesini yeniliyorum arkadaşlar. Yepyeni dolu dolu içerikler sizleri bekliyor. Örneğin bir tane videomuzu açalım. Bakın, anlatırken artık bu formatta anlatacağız. Burada şu kısımda animasyon karakterimiz dersi anlatacak. Burada da dersi göreceksiniz. Ama hep bu formatta devam etmeyeceğiz. Mesela destanlara gelelim. Yine eski formatta hazırladığım videolarda mevcut. Bakın böyle mesela ne demişiz? Destanlarda bulunan motifler yine görsellerle dolu, animasyon karakterleriyle dolu ve içerik olarak zaten dolu videolar sizi bekliyor olacak. Burada her videomuzun açıklama kısmında şöyle göstereyim. P D F bulunuyor. Buna tıkladığınız zaman biraz bekleyelim. Bir doğrulama istedi bizden site. Belki sizden istemeyebilir. Çok önemli bir şey değil. Burada P D F'mizi açmış oluyorsunuz. Yine tabii bazı P D F'lerimiz sevgili arkadaşlar daha göze hitap ediyor. Onlara da bakalım. Hani ben sade P D F'lerde paylaşıyorum. Normal göze hitap eden P D F'lerde paylaşıyorum. Mesela İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na tıkladığımız zaman bunun P D F'si belki biraz daha göze hoş gözüküyor olabilir. Bu P D F'miz de bu şekilde. En sonunda beş adet sorumuz bulunuyor. Bunları da çözebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, videolarımızın hepsinde açıklama kısmında P D F olacak. iki, iki daha dört. Bu bizim zaten başlattığımız bir furyadır. YouTube'da ilk P D F'yi biz paylaştık. Hatta siz bilmezsiniz. iki bin on yılında, iki bin on bir yılında ben P D F hazırlardım. Edebiyat bölümü okurken Facebook gruplarında bunları paylaşırdım, kendi notlarımı. Paylaşmayı seven bir insandım o zaman da. iki bin on yılında kimse P D F falan bilmezdi o zaman. Neyse. Şimdi yarışma programları, bakın şu an bu video gizli de, yarışma programları da illaki bazı videolarımızda yer alacak.
Diğer taraftan sevgili arkadaşlar, oynatma listemizde Türkçe için iki bin yirmi dört tayfaya özel videolar yer alacak yine P D F'leriyle beraber. Bunları bir Ağustos'tan itibaren karşınıza çıkaracağım. Diğer taraftan eski demezseniz, artık bu videolar pörsümüş demezseniz, soru bankası ve deneme sınavı, burada bakın iki tane daha oynatma listemiz var. Buradan mutlaka soru geliyor. Birebir hem de. Bu oynatma listelerine de mutlaka göz atın derim. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum arkadaşlar. Burada yazımı karıştırılan kelimeler var. Buna da bakabilirsiniz. Tabi T D K'nin güncellediği bazı kelimeler var. Burada yanlış olarak karşınıza çıkabilir. Onları da zaman zaman ne yapıyoruz? Güncelliyoruz. Roman özetlerini zaten biliyorsunuz. Çizgi film gibi izleyin gitsin. Yazarlar ve şairler kısmında da güzel videolarımız var. Onlara da bakabilirsiniz. Şu iki oynatma listesine bakmanıza gerek yok. Kamp videosuna da bakmanıza gerek yok. iki bin yirmi dört tayfa Türkçe ve iki bin yirmi dört tayfa edebiyat oynatma listelerine mutlaka bakın. Aynı zamanda da şu iki oynatma listesine, soru bankası ve A Y T edebiyat deneme sınavları oynatma listesine de mutlaka göz atın. Benim size tavsiyem. P D F'leri dedik zaten, olmazsa olmaz. Bir de bizim satmış olduğumuz e-kitap var. Orada da güzel sorular mevcut. Onu da çok cüzi bir miktar karşılığında satın alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde zam falan yapmıyorum. Hatta ve hatta YouTube'da katıl butonunu da kaldırdım. Öğrenciden beş kuruş para alma taraftarı değilim. Ama bu çarkın da bir şekilde ne yapması lazım? Dönmesi lazım. Karınca kararınca videolarda üçer beşer reklam var. Onları izlediğiniz zaman bize işte ufak tefek katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Diğer taraftan arkadaşlar iki bin yirmi dört tayfa için dediğim gibi çok çok kapsamlı, çok çok kapsamlı videolar geliyor. Hem sizi sıkmadan, videoyu gereksiz yere uzatıp boş boş bilgilerle doldurmadan sizlerin karşısına nokta atış bilgilerle çıkmayı düşünüyorum. Bakın, güzel sanatlar ve edebiyat dersimiz sekiz dakika. Türk edebiyatının dönemleri sekiz dakika. Niye bunlar kısa? Çünkü sınavda çıkmıyor. Güzel sanatlar ve edebiyattan bir tane soru bile çıkmayacak. Ama yine de bilmemiz icap ediyor. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı biraz önemli. Burada da güzel bilgiler mevcut. Geçiş dönemi eserleri yine arkadaşlar önemli. Ne var geçiş dönemi eserlerinde? Kutadgu Bilig, Atabetül Hakayık, Divan-ı Lügatü Türk ve Divan-ı Hikmet var. Bunların yazarlarını ve kısaca bunlar hakkında, bu eserler hakkında bilgiyi sekiz dakikaya sığdırmak mümkün. Daha fazla uzatmanın alemi yok. Bakın destanlar on beş dakika. Neden biraz fazla uzunmuş bu? Çünkü burada yarışma programı da eklemişim. Zaman zaman böyle pasaparola, kim milyoner olmak ister yarışma programlarında ekliyorum ki dersi daha iyi kavrayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ben elimden geleni yapıyorum. Sizlerin karşısına yepyeni içeriklerle çıkmaya çalışıyorum. Ne kadar YouTube kanalımızı önermese de artık iki bin yirmi dört tayfada ne olur, ne biter, inanın benim için de bir sürpriz olacak. Şimdi bu videoları hazırlarken de gerçekten çok çok büyük emek sarf ediyorum. İşin içine animasyon girdiği için biliyorsunuz işler biraz daha zorlaşıyor. Ha ben P D F olsun diye P D F de paylaşmıyorum. Bakın söylediklerim yanlış anlaşılmasın. Hiçbir hocaya gönderme falan değil. Benim hiçbir hocayla işim olmaz. Kimseyle yarış halinde değilim. Benim kendime ait bir yöntemim var. O yöntemi uyguluyorum. Ama ben sizin karşınıza böyle P D F olsun diye P D F çıkarmıyorum. Gayet kapsamlı ve mutlaka göze hitap eden P D F'ler çıkarmaya çalışıyorum. Öyle bir sayfada, iki sayfada anlatıp geçiştirmek bana göre değil. Benimkisi kaliteli olmalı. yüz kişi de izlese, ben hep söylerim. elli kişi de izlese videoyu veya o P D F on kişiye de ulaşsa kaliteli olmalı. Bu kadar. Kaliteli olmalı ve insanları mağdur etmemeli. İsim vermiyorum dediğim gibi. Bu önemli değil, buraya çalışmayın şeklinde tavsiyede bulunup sizleri mağdur edeceğime biraz gereksiz bilgi veririm, mağdur olmazsınız. O kafadayım ben. Aynı zamanda edebiyat ve Türkçeyi de çok büyütmeyin. Herkesin yapabileceği dersler bunlar. Edebiyat ve Türkçeyi dediğim gibi büyütmeyin. Edebiyat ve Türkçe öğretmenlerini ben de dahil hiç büyütmeyin. Kimseyi kahramanlaştırmayın. Kendi kahramanınız siz olun. Benim size tavsiyem bunlardır sevgili gençler. Diğer taraftan iki bin yirmi üç tayfaya da yeni eğitim hayatlarında başarılar diliyorum. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Tekrar söylüyorum, bir Ağustos'ta başlıyoruz. Çok güzel videolar ve çok güzel P D F'ler sizleri bekliyor olacak. Hoşça kalın, takipte kalın.